Arkadaşlar, doksan üç model Vectra A kasa ile beraberiz. Etrafını şu şekilde kısaca bir dolaşalım. Ön tarafı bu şekilde. Sis farı yok bu pakette. G L paket bu araç. doksan üç model. seksen sekiz yılında üretime başlamış. doksan beş yılına kadar üretilmiş bir kasa. Ülkemizde de çokça sevilen bir araç. Arka tarafı bu şekilde. Zaten, e, bildiğimiz bir kasa. Bu sol tarafta benim çok hoşuma giden bir otomatik anteni mevcut. Bagaj açma düğmemiz burada. Altında da bir plaka aydınlatmamız var. Onun dışında ekstra bir, e, özelliği yok dış tarafında. Düz, sade, aile tipi bir araç. Bagajımızın bir kaplaması yok. E, derinliği falan çok güzel. Şurada bir ilk yardım kitimizin olduğu bir bölüm var. Şu aşağıda da aydınlatmamız mevcut. E, güzel aydınlatıyor. E, şu iç tarafı, yanları falan kaplı. Güzel bir bagajı var. Yeterli bir aile için. Kapanması da bu şekilde kapanabiliyor arkadaşlar. Bir kapı seslerine, bir kapı içlerine bakalım. Sonra iç tarafına geçelim. Detaylarına başlayalım. Evet. Opel'in zaten severiz biz. Kapılar falan tank gibidir. Kapı sesi de bu şekilde. Evet, arka kısmına gelecek olursak şunlar orijinal. Bu köşedekiler orijinal hoparlörleri. Şu ortaya iki tane sonradan e, konulmuş. Eksik yönü e, burada kafalıkları yok. Ama şöyle iki tane sağda solda düğmesi var. E, bu koltuk tamamen açılıyor. Ve şurada bir kol dayamamız mevcut. Kol dayamamızın da buradan bagaja erişim mevcut arkadaşlar. Bu da bence e, yaşına göre, modeline göre iyi düşünülmüş bir olay. E, bu kapı içleri arka tarafın bu şekilde. Bir göz falan yok. Düz. E, dört camımız otomatik. Düğmelerini buraya koymuşlar arka tarafın. Onun dışında e, bu mesafesi aracın çok iyi. Bu yüksekliği de çok iyi. Ancak e, şöyle bir sıkıntı var bu araçta. Biliyorsunuz Vectra B'nin de e, test videosu, tanıtım videosu benim kanalımda mevcut. Bu aracın bu mesafesi kısa. Oturduğunuz zaman mesela ben e, zayıf bir insan olduğum halde şuraya oturduğum zaman sağda biri varsa bir vites atarken kollarımız birbirimize değiyor. Bu arası dar bu aracın. Yani dışarıdan büyük gibi görünüyor ama e, bilmiyorum bu neden, koltuğun büyüklüğünden mi, aracın e, şasesinden mi bilemiyorum artık. Bu arası bir, e, bir darlık var. Onu söylemeden e, geçmeyelim. Şurada bir koltukta kavis var. E, bu buraya bir ferahlık vermiş. Bu orta ortada e, şalt tünelimiz mevcut. Ama e, burada da biri rahatça oturur, e, uzun yola gidebilir veya seyahat edebilir. E, sol tarafımızda yine burada bir göz falan yok. Ancak aracın e, şeyi çok güzel. Yani gri kombinasyonu çok güzel.
Bir aydınlık veriyor. Yani siyah olsa bu araç zaten eski, bir karanlık olurdu. Şu kafalıklarımız ön tarafın Astra F'le de e, <clears throat> aynı bu şekildeydi onunla. Ben çok seviyorum. Böyle de bir şeyi var, böyle yumuşak yumuş yumuş bir maddesi var. Kumaşı çok güzel. Onun dışında arka tarafta bir aydınlatma falan yok. Düz. Ee, şurada sağda ve solda tutamaklarımız mevcut. Bir de ön tarafta da var. Yani normalde ben birçok araç çektim. E, genelde üç tane tutamak oluyor. Bunu da sola da koymuşlar ve hepsinde de askılık da var. O da güzel düşünülmüş. Arka tarafta ekstra bir şey yok. Şu kemerlerimiz ayarlı. Aşağı yukarı gidiyor. Arka tarafta başka da bir şey yok. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Şurada bir küllüğümüz mevcut. Bu tabi biraz kötü olmuş zamanla. Bu araç doksan üç model, normal. Bir ön tarafına geçelim. Ön taraftaki detayları da anlatalım. Sonra motoruna, şanzımanına geleceğiz. Evet, sol kapımız. Bunlar da kronik, görüyorsunuz. Şunlar, bu yıpranmalar genelinde oluyor bu araçların. Buna bir müdahale edeceğiz. Şurada bir gözümüz var. Buraya bir küçük su sığar. Onun dışında pek bir şey sığmıyor. Böyle eldiven falan koyabilirsiniz. Hoparlörümüzü buraya koymuşlar. Kapımızı kapatalım. Şurada bir far kumandamız var. Şöyle bir detay var. Bu iç ışığı aydınlatıyor. Bu kadranın ışıklarını çoğaltıp azaltıyor. Sis farı için bir düğme koymuşlar. Bu arka sis. Ön sis yok bu araçta. Onun dışında şurada bir mazgalımız var. Kapı açma yerimiz bu şekilde plastik. Güzel yani, öyle şey yok. Malzemesi de yumuşak. Şurada bunlar da, onu söyleyeyim, çatlak genelinde oluyor. Bu çok şey bir malzeme. Ama göğsünde bir çatlak yok bu aracın. Göğüs şeyi de güzel. Bu da yumuşak bir malzemeyle kaplamışlar. Şu değişen bir parça. Ucuz da bir parça. Ben baktım grisini bulamadım. Bu aracın içi gri olduğu için siyah çok ama grisini bulamadım. Bulursam değiştireceğim. Şurada küçük hoparlörler var sol ve sağda. Onun dışında <clears throat> göstergemiz var. Göstergemiz Astra F'le aynı. Ben seviyorum bu göstergeleri. Hoşuma da gidiyor. Astra F'le aynı. Zaten Astra F'in de videosu kanalımda mevcuttu. İzleyenler bilir. Onun dışında araçta hidrolik direksiyon var. Ancak ayarı yok. Ayarlı bir direksiyon değil. Onun yerine koltuğu biraz ayarlı koymuşlar. Onu da göstereceğim. Onun dışında e, bu kontağımız bu şekilde. Orta tarafına gelecek olursak dörtlü düğmemiz burada. Bunun içi yanıyor. Gecede ışığı falan yanıyor. Güzel. İki tane daha mazgalımız var. Burada bir analog saat koymuşlar. O yıllara göre düşünürsek e, güzel tarz olmuş. E, Onun dışında Şu benim biraz garibime gitti. Bu da yani güzel, değişik. Normalde işte bu klima veya kaloriferin e, düğmeleri böyle çevirmeli olur eski araçlarda. Bunda böyle bir şey koymuşlar. Buradan açıyorsunuz fanını. E, değişik, güzel. Klima bu araçta mevcut değil. Bir arka cam buz çözücümüz var. Güzel çalışıyor. E, ben her sabah açıyorum. E, gayet güzel. Şurada bir gözümüz var hemen e, teybin altında. Çok güzel. Bunun içinde de böyle bir malzeme var. Plastik. Bunu güzel düşünmüşler. Onun altında küllüğümüz mevcut. Bu şekilde çıkıyor. Ee, bunun ışığı da var. Açtığınız zaman ışığı yanıyor. O da çok güzel. Hemen altında bir göz daha var şurada. Ee, burada da e, kap var. İçi kaplı. O da çok güzel. Yani şöyle düşünün. Şuna benim cüzdanım falan bu şekilde sığıyor. Anahtardır, cüzdandır koyabilirsiniz. Şu ortaya da sığar. Buraya e, telefon da sığıyor. O yönden e, eşya gözü olarak bu araç güzel. E, vitesimiz bu şekilde arkadaşlar. E, mandallı, geriye e, takarken basıp sola doğru e, atıyorsunuz. Onun dışında orta tarafta başka e, pek bir şey yok. Bir de e, burayı anlatayım. Ben hiç sevmiyorum. Bunu neden buraya koyarlar bilmiyorum. Yani e, anlamadım. Kapılarda, arka kapıların üstüne koymuş, ön kapılara koymamış. İlginç. E, bir türlü sevemedim ben bunu. Yeri de kötü. Yani kol dayama koyuyorsunuz araca. E, kapattığınız zaman ulaşamıyorsunuz. Yani şu ön tarafta olsa, şuralarda bir yerde olsa bu yine anlarım. Mesela e, Vectra B'de bunu düzeltmişler. Bu vitesin etrafında biliyorsunuz. Onun da e, videosu var bende. İzleyebilirsiniz. Vectra B'de vitesin etrafında biraz daha ulaşması kolay. Buna yani eliniz gitmiyor. Bakmak zorunda kalıyorsunuz falan. Bir de kol dayama varsa ulaşamıyorsunuz. E, ilginç bir detayı var. E, dört camı tam otomatik. Yani bastığınız zaman komple açılıp kapanabiliyor. O güzel düşünülmüş. Onun dışında sağ tarafta şurada yine bir e, göz var. Bu da çok güzel. Kaplı, içinde böyle bir malzeme var. Bu malzeme de böyle şey bir malzeme. Yani gayet güzel yapılmış bir malzeme. Orijinal görüyorsunuz, G M yazısı var. Kendi malzemesi. E, torpido kapağımız bu şekilde açılıp kapanıyor. İçinde iki tane bardaklığımız var. Şu köşesinde de gözüküyor mu bilmiyorum. E, tam şurada soğutması var. Torpido soğutması. Ancak bunda klima yok. O klima olmayanlar da çalışır mı bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın. Bence sadece yer olarak var. E, sistemi yoktur büyük ihtimal. Bu şekilde de kapanıyor. Gayet güzel. Kilitli bir e, torpido kapağı. Kilitlenebiliyor. Sağ tarafta da bu şekilde mazgalımız var. Yine burada bir kapı içi gözümüz var. Küçük.
Onun dışında bir detayımız yok burada. Üst tarafa gelecek olursak aynamız mevcut güneşliğimizde, ancak ışık yok. Bu araçta tek aydınlatma buraya konulmuş. Bu da bir düğmesi falan yok. Kapıyı açınca yanıyor sadece ama güzel ışıtıyor. Onda bir sıkıntı yok. Sol tarafa gelecek olursak bu sol tarafta ayna da yok, ışık da yok. Yani konulması iyi olurdu bu araca. Orta dikiz aynamızda düz, normal, karartmasız falan dümdüz bir ayna. Başka da pek bir detayı yok bu aracın. Bir çalıştıralım, motor detaylarına geçelim. Evet, aracımızı çalıştıralım. Şimdi bunda birkaç detayımız var. Ben onu söyleyeceğim size. Onlara dikkat edin. Gördüğünüz gibi bu araçta düz L P G sistemi var. Şimdi bu tek nokta enjeksiyonlu arkadaşlar. Sıralı sistem buna normal sıralı sistem olmuyor. Ama olanları da var. Biraz pahalı olduğu için buna düz sıralı sistem koymuşlar. Yani ben bunu bilsem sırf bu yüzden bu aracı almazdım. Yani bunlara sıralı sistem konulduğunu ben bilmiyordum ama konuluyormuş. Niye almazdım diyorum. Bu düzen tutmuyor arkadaşlar. Yani eski sistem L P G'de bu aracın çalışmasından tutun da e, bir sürü sıkıntılar var. Yani ben sevmiyorum. Yani aracın çalışmasını bile e, etkileyen bir durum. Sıralı sistemli olanını bulursanız alın. Birinci tavsiyem bu. İkinci tavsiyem önden kazalı araç almayın. Ben her zaman söylüyorum. Opel'ler güzel arabadır. Binen kolay kolay vazgeçemez. Bu paraları alabileceğiniz gerçekten en güzel araçlardan. Ancak önden kazalı bir araç alırsanız duymuşsunuzdur, Opel'in motor tesisatı düzen tutmuyor, elektrik tesisatı. Yani sıkıntı verebilir. Ee, tavsiyemdir. Önden kazalı Opel almayın. Bu araç iki bin motor, yüz on beş beygir, atmosferik. Yakıtı e, yaşına ve motoruna göre gayet iyi. Normal yüz yüz on kullanırsanız arkadaşlar e, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. bir liranın altında yakıyor. Şu an yetmiş beş seksen kuruş diye ben hesapladım. Şehir içi, şehir dışı karışık. Ha, bu uzun yolda yüz yüz on giderseniz biraz daha tabii ki düşer. Onda sıkıntı yok. Ama yorarsanız da biraz hırçın kullanırsanız da bir liranın üzerine çıkar. Onu da söyleyeyim. Son hızına gelecek olursak bir kere denedim. E, tabii ki tavsiye etmiyorum. Bu yaşta araçlarla hızlı gidilmez. Ama ilginçtir. Vectra B'den, Astra'dan falan çok çok iyi gidiyor bu araba. Bilmiyorum, ikisi de iki bin motor ama bu araba bana çok çok atik geldi. Kasanın hafifliğinden mi? O kadarını e, bilemiyorum. Yani ben bununla iki yüz onu gördüm arkadaşlar. Zaten fırsat olursa size çekeceğim. Mesela şu anda üçüncü vites iki bin beş yüz devirde gidiyorum. dörde attım.
Yani aracın e, vites aralığı olsun, e, uzun yolu olsun gayet iyi. Öyle bağırarak çağırarak giden bir araba değil. Mesela beşinci vitese atayım. beşinci viteste iki bin beş yüz üç bin devir aralığında giderseniz e, gayet sağlıklı gidiyor yani araba. Öyle bir sıkıntı e, motoru yok. Parça konusuna gelecek olursak, e, parça konusunda zaten Opel yani günümüzde binilebilecek seviyelerde parçalar falan uygun. Yani çok uygun değil. Şu anda iki bin yirmi üçe girdik. Artık her şey pahalandı. Ama yani orta sınıf bir insan için gayet binilebilir seviyede. Ama tabii dökük araç almamaya gayret edin. Yani bana sürekli yazıyor arkadaşlar. Böyle videoların altına yazıyorlar. Abi işte doksan bin lira Vectra buldum. Ya doksan bin liraya alacağım Vectra'dan pek hayır gelmez kardeşim. Onu söyleyeyim yani. Alınır. Ama hem paran çok gider hem sanayiden çıkamazsın. Onu söyleyeyim yani baştan. Biraz daha temiz al. Yani adam uzay kasa dediklerimiz Vectra B'ler var. yüz liraya yüz on liraya diyor ki Vectra B buldum diyor. Ya mümkün değil. Yani yüz bin liraya ben Vectra A bile önermiyorum. Çok temiz değilse. Yani bazen denk geliyor gerçekten temiz oluyor. Alınabilir. Ama ben ucuz araç önermiyorum. Sonra diyorlar işte aldık pişman olduk falan. Ha ben Vectra B'ye de bindim. Sattım, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yolda bırakmadı. Bir böyle sanayide bulunmayan bir arızası uğraştıran bir durumu olmadı. E, şu anda da Vectra A'ya biniyorum. Bunda da öyle e, pek bir sıkıntı yok. Ufak tefek tabii ki yaşı gereği otuz yaşında araba. Bir bakıma soktuk. altı yedi bin lira bir para harcadık komple. Kayışıdır, sıvı bakımı, yağdır, filtrelerdir. E, şu an sorunu yok. Gayet güzel biniyorum. Tek sıkıntısı dediğim gibi düz L P G sistemi olması e, beni çok üzüyor. Beni arabadan soğutuyor. Niye? Sabahları böyle titreyerek çalışıyor. E, Ha çalışıyor, bir sıkıntı yok. Arabanın çalışmasında problem yok ama düz L P G sistemi her zaman e, bilmiyorum beni e, ara, araçtan soğutmuştur. Yani bu hangi araç olursa olsun. Bunda da bu şekilde. Yani alacak e, durumda olan arkadaşlar sıralı sistem L P G olan araçlara bakarlarsa daha iyi olur. Benim e, nacizane fikrim. Onun dışında bu araçta kronik e, pek bir sıkıntısı yok. Bir devir dalgalanması falan oluyor e, bu araçlarda. Onda da e, yani Ronaldo motoru diyorlar, bir şey diyorlar. Baktırmak lazım. Şu şu anda görünen, onun dışında pek anlatacağım bir şey yok. Bu araçlarla ilgili bilgisi olan arkadaş varsa e, yorumlara yazarsa seviniriz.
Yani işte bu aracın şu özelliği var, bu kötü tarafı, iyi tarafı neyse işte yazın, biz de bilelim. Alacak arkadaşlara da yardımcı olmuş oluruz. Abone olursanız sevinirim. Bir son hız videosu falan çekeceğim inşallah. Onu da atarım. Ayrıyetten kanala atarım. Normal hızlanması olsun, son hız olsun bir atarım. Onu da hep beraber görmüş oluruz.